Eşitsizliğe baktığımızda ortada 2x eksi 1 var. Hem sağ tarafında hem de sol tarafında değerler var. Burada aslında iki tane eşitsizlik birleşmiş durumda. Yani 2x eksi 1 büyüktür 7 ve 2x eksi 1'in eksi 2'den küçük olduğu eşitsizlikler bir arada. Çözümü yaparken, yani x'i yalnız bırakırken karşı tarafa atmalarda mesela eksi 1'i iki tarafa birden artı 1 olarak atıyoruz. Çarpı 2 iki tarafa birden bölü 2 olarak atıyoruz. Mesela burada eksi 1 var. Artı 1 olarak hem sağa geçiyor hem de sola geçiyor. Eksi 2 artı 1, bakın eksi 1. 7 artı 1, 8. Ortada ne kaldı? 2x kaldı. Şimdi çarpı 2 iki tarafa da bölü 2 olarak geçiyor. 8'i 2'ye böldük 4. Eksi 1'i 2'ye böldük. Eksi 1 bölü 2. X'i yalnız bıraktığımıza göre eşitsizliği çözdük. 4'ten büyük, eksi 1 bölü 2'den küçük. Hatta bunu aralık olarak da yazalım. Eksi 1 bölü 2, 4 aralığı. Örnekleri inceliyoruz. 3x artı 1 11'den küçük eşit, 7'den büyük. Şimdi bakın bu küçük eşitlik burada hiç değişmeyecek. İşlemleri yaparken aynen korulacak. Küçüktür de aynı şekilde. Önce artı 1'i iki tarafa eksi 1 olarak atıyoruz. 11'den 1 çıkardık 10, 7'den 1 çıkardık 6. Sıra geldi çarpı 3'e. Çarpı 3'ü iki tarafa bölü 3 olarak atıyoruz. Burası 10 bölü 3 olacak. 6'yı da 3'e böldüğümüzde buradan da 2 gelecek. Dolayısıyla x küçük eşit 10 bölü 3 büyüktür 2. Hatta aralık olarak da yazalım. 2 10 bölü 3 aralığı 10 bölü 3 tarafı dahil. Sıradaki örneğimiz önce eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak atıyoruz. Eksi 2 artı 2 0, 17 artı 2 19. Şimdi bölü 2'yi iki tarafa da çarpı 2 olarak atıyoruz. 19 çarpı 2 38, 2 çarpı 0 0. Yine aralık olarak da yazalım. 0 ile 38 aralığında 38 dahil, küçüğü sola yazıyorduk. 0, 38 aralığı 38 dahil. Önce bölü 3'ü karşıya çarpı 3 olarak atıyoruz. Çarpı 3 olarak attığımızda 2 ile 3'ü çarptık 6, eksi 2 ile 3'ü çarptık eksi 6. Şimdi artı 4'ü eksi 4 olarak atıyoruz. 6'dan 4'ü çıkardık 2, eksi 6 eksi 4 eksi 10. Evet, sıra geldi eksi 5'i bölü olarak atmakta. Çarpı eksi 5'i bölü eksi 5 olarak attığımda, yani negatif bir sayıyla böldüğümde eşitsizlik yön de değiştirecek. Eksi 10'u eksi 5'e böldüğümde 2, 2'yi eksi 5'e böldüğümde eksi 2 bölü 5 ve eşitsizlik yön değiştiriyor. Aralık olarak da yazarsak küçük olan eksi 2 bölü 5, eksi 2 bölü 5, 2 kapalı aralığı.
Tüm eşitsizliği 2'ye bölebiliriz. X'i yalnız bırakmış oluruz. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm x. 6'yı da 2'ye bölersek 3. Demek ki x 1 ile 3 arasında 3 dahil. Çarpı 4'ü iki tarafa da bölü 4 olarak atıyorum. 30 bölü 4 olacak. 2 ile sadeleştirirsek 15 bölü 2 x kaldı ve 23 bölü 4. Çarpı eksi 3 bölü eksi 3 olarak her iki tarafa geçecek ama eksi 3'e böldüğümüz için eşitsizlikler yön de değiştirecek. Eksi 2 bölü 3 olacak. Eşitsizlik yön değiştiriyor. X kaldı. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi 5 bölü 3. Bölü 2 her iki tarafı çarpı 2 olarak geçiyor. 3 kere 2 6. X kaldı. 2 kere 2 4. Artı 1 iki tarafı eksi olarak atarsak burada 2. Burada 11 kalır. Şimdi çarpı eksi 2 bölü eksi 2 olarak atıyorum. 2'yi eksi 2'ye böldüm. Eksi 1 eşitsizlik yön değiştirdi. Burada x kaldı. Burası da eksi 11 bölü 2 yine eşitsizlik yön değiştiriyor. Artı 2'yi iki tarafı eksi 2 olarak atıyorum. 3 gitti. 1 kaldı. 2'den 2 çıkartırsam 0. Çarpı eksi 4 iki tarafı bölü eksi 4 olarak geçiyor ve eşitsizlik yön değiştiriyor. Eksi 1 bölü 4 yön değiştiriyor. Burada x kaldı. Yine yön değiştiriyor. 0 eksi 4'e bölersem yine 0. Eksi 1 iki tarafı artı 1 olarak geçiyor. 1'e 1 ekledik. 2, 5'e 1 ekledik. 6. Çarpı eksi 3 bölü eksi 3 olarak geçecek. Eksi 2 bölü 3. Eşitsizlik yön değiştirdi. X kaldı. Yön değiştirdi. 6 eksi 3'e bölersek eksi 2. Artı 1 eksi olarak geçiyor. 3'ten 1 çıktı. 2. 1'den 1 çıktı. 0. Bölü 2 de çarpı 2 olarak geçerse 2 kere 2 4. X kaldı. 2 kere 0. 0. Eksi 1 iki tarafı artı olarak geçiyor. 5 1 daha 6. Eksi 2 1 daha. Eksi 1. Bölü 3 de çarpı 3 olarak geçiyor. 3 kere 6 18. 3 kere eksi 1 eksi 3. Çarpı 4 kaldı. Çarpı 4 de bölü 4 olarak geçecek. Bölü 4. Bölü 4 sonuç olarak yazalım. 18 bölü 4 sadeleştirirsek 9 bölü 2 x eksi 3 bölü 4. Eksi 2 artı olarak geçiyor. Eksi 3 artı 2 daha. Eksi 1, eksi 5 artı 2, eksi 3. Bölü 2 ile çarpı olarak geçirelim. 2 ile çarptım. Eksi 2, 2 ile çarptım. Eksi 6. Çarpı eksi 3'ü de bölü olarak geçireceğim. Eşitsizlik yön değiştirecek.
Eksi 6'yı eksi 3'e böldüm. 2 yön değiştirdi. X kaldı. Yön değiştirdi. Eksi 2 bölü eksi 3. 2 bölü 3. Eksi 1 artı olarak geçsin. 10. 1 ekledik. Eksi 1. Bölü 2 çarpı olarak geçsin. 20. 2 ile çarptık. Eksi 2. Çarpı eksi 5 kaldı. Bu da iki tarafa bölü olarak geçecek ve eşitsizlik yön değiştirecek. Eksi 2 bölü eksi 5. 2 bölü 5 yön değiştiriyor. Burada x kaldı. 20 bölü eksi 5. Eksi 4. Tabii ki yön değiştiriyoruz. Bölü 3 çarpı olarak geçiyor iki tarafa. 3 ile çarptım. 3. 3 ile çarptım. 6. Artı 1 eksi olarak geçti. 1 çıkardım. 2. 1 çıkardım. 5. Şunları kendi içinde götürebiliriz. Bunlar birbirini artı yapar. Son olarak da çarpı 3 bölü 3 olarak geçecek. Eksilerden kurtulduğumuz için herhangi bir yön değiştirme olmayacak. 5, 3'e bölüyorum. 5 bölü 3. X kaldı. Buradan da 2'yi 3'e bölüyorum. 2 bölü 3.